Gel gel gel. Gel Macar. Abi hemen kesiven de şey olmaz.
He, bunu da kulağı kesik bak.
Abi bak bu, bu haftanın kulak <laughs> hep eski hep eski kulak kesikler bize denk geliyor.
Gene mi kulağı kesik? Ya aynı lan. Görüyor musun? Vallahi oğlum onun ucu da ucu da bak ucu da parçalı.
Şşt lan.
Lan! Ay, lan!
Alak.
Lan!
<laughs>
Ay! Vur!
Tavşan alın siz tavşanı. Vallahi kaçıracaklar.
Ne başıma gelen.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ceyhun sana çıktı tavşan.
Aynen. Köpeklerin önünden üç defa attım ben.
Kaç, kaç defa attın? Üç defa attın herhalde. Hadi nasip. Köpeklerin e, emekleri boşa çıkmadı bugün. Nasibimizi aldık. Cemil amca ne diyor? Hadi rastgele bakalım bir dahaki avlara.